Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Risâle-i Kudsiyye manevi bir heyet tarafından yazdırılan çok mübarek bir kitaptır. Hicri bin iki yüz yetmiş bir yılının Muharrem ayının on birinde gece yarısı murakabe halindeyken manevi bir heyet geliyor ve salikler için, yani Allah dostluğu yolunun yolcuları için bir eser yazmasını istiyorlar. Sene bin iki yüz yetmiş bir idi. Muharrem'den dahi gün on bir idi. Budur galip o günlerden biri idi. Gece idi, gönülde dert bir idi. Bu eserin manevi bir heyet tarafından yazdırılmasına tenkit gözüyle bakanlara şunu söylemek lazım. Siz hiç gece idi, gönülde dert bir idi halini yaşadınız mı? Yok. O zaman zorlamayın. Sizin bu işi anlamanız zor. Kişi bilmediğinin, anlamadığının düşmanı oluyor. Gelen o manevi heyet dediler bir eser yaz aşıkane. Allah'a aşık olanlar için bir kitap yaz dediler. İnsanlar ayrılıyor kıymetli kardeşlerim. Allah'a aşıklar var, dünyaya aşıklar var. Eğer bir insan, eğer bir kul, eğer bir Müslüman dünyaya aşıklardansa bu mübarek eserden çok fazla bir şey anlaması beklenemez. Ola feyzi muhabbet salikane. Yazacağın bu eser saliklere feyiz ve muhabbet olsun. Salik Arapça bir kelimedir. Yolcu demektir, yürüyücü demektir. Yani bunlar dünyadan vazgeçmiş, ahiretten de vazgeçmiş, dünya ve ahiretin sahibi olan Allah'ın cemaline talip olmuş insanlar. Dünyadan vazgeçmiş derken yani çalışmıyor, yemiyor, içmiyor öyle değil.
Himmetleri dünyaya değil, arzuları dünyaya değil, hedefleri dünyaya değil. Bu demektir. Dünya ve ahiretin sahibi kimdir? Allah Celle Celaluhu. Mevla'yı kazanan dünyayı da kazandı, ahireti de kazandı. Mevla'yı kaybeden dünyayı da kaybetti, ahireti de kaybetti. Mevla'yı bilme ve bulmanın yeri burası. Kim ki bunda arifi hak olmadı, ta ebed bigane kaldı bulmadı. Her kim ki kendisine verilen şu kısa ömür içerisinde, şu sayılı nefesler içerisinde arifi hak olmadıysa, o insan ta ebed bigane kaldı. Bu insan artık ebedi olarak mahrum kaldı, bir daha bulmadı, bir daha Mevla'yı bilecek, bulacak değil. Mevla bilinecekse dünyada bilinecek. Mevla bulunacaksa dünyada bulunacak. Yani vasıl olunacaksa, bulunacak derken öyle anlayalım. Pekala. Ola feyzi muhabbet salikane. İşte Allah yolunun yolcularına feyiz ve muhabbet olsun bu yazacağın kitap. Değerli kardeşlerim, feyiz ve muhabbet Allah yolunun yolcularının yakıtı gibidir. Nasıl ki e, bir efendim arabada yakıt olmazsa e, o arabanın yürümesi, yol alması mümkün olmuyorsa, Allah yol, yolcularında da feyiz ve muhabbet olmayınca onlar da Allah yolunda yürümeleri ve yol kat etmeleri çok zor oluyor. Hem olsun yadigarın arifane. Arif olanlara yazacağım bu kitap armağan olsun. Okuyan derdi hak ile boyana. Bu kitabı okuyan, dinleyen Allah derdi ile boyansın. Dert nasıl ki dert nasıl ki tabibe götürüyorsa, Allah derdiyle dertlenen kimse de bu işin tabibi olan Allah dostlarına müracaat eder. Gelen bu manevi heyet, aşıklara yazacağın bu eserin lisanı Türkçe ve bir vezin üzere olsun dediler.
Peki bu eser niçin yazılsın? Bu eseri yazmamızın sebebi nedir? Kamu ihvanlara icmal bir hüccet. Bütün ihvanlara kısa bir delil olsun. Ola hem okuyana feyzu rahmet. Bu kitabı kim okursa ona feyiz ve rahmet olsun. Ola saliklere feyzü muhabbet. Allah yolcularına feyiz, feyiz ve muhabbet olsun. Gide teşviş bula teşviku rağbet. Vesveseler gitsin, Allah yolunda manen ilerlemeye, yani derslerini düzgün yapmaya teşvik ve rağbet bulsun. Eğer ki bazı esbab oldu illet, her ne kadar bazı sebepler Risale-i Kutsiye'nin yazılmasına sebep oldu ise de inabe rabıta hem gayrı zillet. Yazılmasının esas sebebi inabeyi, rabıtayı ve Mevla'ya karşı tevazu yollarını anlatmak için yazılmıştır. Tüm bu sebepler arasındaki esas sebep ise tarikatte meydana gelen manevi hallere en büyük temel olan ve Mevla'ya kavuşmanın asıl temeli olan rabıtayı beyan etmek içindir. Terzi Baba ne buyurmuştur? Tariki rabıta aslı usuldür. Rabıta yolu temellerin temelidir. O dahi baisi seyri usuldür. O rabıta Mevla'ya ulaşma yürüyüşünün sebebidir. Sakın terk eyleme o şulu paki. Sakın pak çeşme olan o rabıtayı terk etme. Anınla varlığın bulsun helaki. O rabıtayla varlığın aradan kalksın. Yani sen çık aradan, kala baki yaradan. Değerli kardeşlerim, bir Müslüman tarikat-ı aliyeye girmeden nefis ve şeytan ile geçiniyor, idare ediyor idi. Ne demek bu? Ne demek bu? Yani nefis ve şeytan sana ne diyorsa e onu yapıyorsan o zaman onlar senin dostun olur. Sana herhangi bir zorlamaları olmaz. Ne diyorlarsa yapıyorsun. Ha, meseleyi anlamayalım diye bazen bizim dediklerimizi de o yapıyor gibi görünebilir ama aslında öyle değil. Aslında öyle değil. O biraz itaat ediyor gibi görünse de ondan sonra vuracağı büyük darbeye altyapı olsun diye öyle gözüküyor.
Ama ne zaman ki bir insan tarikat-ı aliyeye niyet ederse, bir Allah dostuna intisap ederse, Allah yolunun yolculuğuna başlarsa, o zaman nefis ve şeytan o insana harp ilan ediyor. Neden? Çünkü tarikat-ı aliye şeytanı kaçırıcı, nefsi eriticidir. Sen artık onların dediğini değil de Rabbinin dediğini yapmaya niyet etmiş oluyorsun. Peygamberinin buyurduğunu yapmaya niyet etmiş oluyorsun. Kur'an-ı Azimuşşan'ın buyurduğunu yapmaya niyet etmiş oluyorsun. Allah dostlarının yolunu yaşamaya niyet etmiş oluyorsun. Bu da nefis ve şeytanın işine gelen bir şey değil. Dolayısıyla bir insan ki tarikat-ı aliyeye girmeye başladı, efendim bir Allah dostuna intisap etti, Allah yolunda seyr-i sülük yapmaya başladı, manen yürümeye başladı. Nefis ve şeytan ona harp ilan ediyor değerli kardeşlerim. Allah yolunun yolcuları bu manevi yola girmekle nefis ve şeytana harp ilan etmişlerdir. Bundan dolayıdır ki nefis ve şeytan bu yola girenleri, bilhassa yeni girenleri rahat bırakmaz. Salikin kalbine vesvese vererek Allah ile arasına perde olmak ister. İşte bu kitap okundukça, dinlendikçe Allah yolunun yolcuları bu yoldan zevk alsınlar, feyiz alsınlar, kalpteki vesveseler, perdeler gitsin diye yazılmıştır. Anın çün yaz dediler bu kitabı, ki salik zevk alıp gitsin hicabı. O gelen manevi heyet ne diyorlar? Bu kitabı yaz ki Allah yolunun yolcuları bu kitabı okudukça, dinlendik, dinledikçe zevk alsınlar da kalplerindeki hicap, kalplerindeki perde, kalplerindeki vesvese gitsin. Bunun için bu kitabı okuyan ve dinleyenler büyük Allah dostu Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu'nun duasına nail olmuş olurlar. O Allah dostları ki duaları Allah katında müstecaptır, reddolunmaz. Nasıl dua buyurmuştur? Ola nur okuyanın ruhu cismi, velayet mayesinden ola kısmi. Her kim bu kitabı okursa, ola nur okuyanın ruhu cismi. Kim bu Risale-i Kutsiye'yi okursa, onun ruhu da cismi de nur olsun diyor Büyük Şeyh Efendi Hazretleri. Dua ediyor.
Velayet mayesinden ola kısmı. Yine kim bu kitabı okur dinlerse ona velilik mayası çalınsın. Yani ne gibi? Bir kazan süt düşünün. O süt kendi durduğu yerde duracak olsa süt bozulur. Hiçbir zaman durduğu yerde ne olmaz? Yoğurt olmaz. Ama azıcık yoğurttan maya yaptığımız zaman ne oluyor? O bir kazan sütten yoğurt meydana geliyor. İşte aynı bunun gibi. Bir insan da kendi başına ne yaparsa yapsın kolay kolay onun veli olması mümkün değildir kardeşlerim. Ama ne zaman ki eğer sütü temizse bir insanın, o süte biraz velilik mayası çalındığı zaman Allah'ın izniyle o insana ne olmuş oluyor? Velilik mayası çalınmış oluyor. O da veli olmaya yavaş yavaş yüz tutmuş oluyor. İşte ne buyuruyor? Ola nur okuyanın ruhu cismi. Kim bu Risale-i Kutsiye'yi okursa onun ruhu ve cismi nur olsun. Velayet mayesinden ola kısmı. Ona velilik mayası çalınmış olsun. O da veli olsun diye dua buyuruyor Büyük Şeyh Efendi Hazretleri. Allahu Teala Hazretleri bizleri de bu beyitlerin sırrına mazhar eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.